Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli takipçilerim, bu akşam da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşi, eşleriyle ve gazveleri, gaz, yaptığı gazveler, çıktığı savaşlar ile alakalı konular işleyeceğiz. Sizin birkaç dakikanızı alacağım, fazla değil. Şuradan sefere çıkış konulu kıssayı size aktarmak istiyorum. Hazreti Ayşe Efendimiz radıyallahu anha der ki, Resulullah aleyhisselam bir sefere çıkmak istediği zaman zevceleri yani hanımları arasında kur'a çekerdi. Onlardan hangisinin ismi çıkarsa onunla giderdi. Beni Mustalik gazasına çıkarken de öteden beri olduğu gibi zevceleri arasında kura çekmiş, benim ismim çıkınca Resulullah ile birlikte ben yola çıkmıştım. Bu sefer hicap ayetinin yani örtü ayetinin indirilmesinden sonraydı. Bunun için ben hevdeçin içinde, yani hevdeç dediği o develerin arkasında taşıdığı, hani insanların içinde bindiği bir şey, taşıt, araç. İşte bunun içinde taşınır ve konak yerine hevdeç içinde indirilirdim. Devem hareket etmeden önce hevdeç, hevdecin içine girip oturur, hevdecik deveye yükleyecek olanlar gelirler. Onu alt tarafından tutup yukarı kaldırarak devenin üzerine yerleştirirler. İplerle bağlarlar. Bundan sonra devenin yularından tutarak yola devam ederlerdi. Nihayet Resulullah Aleyhisselam bu gazasından boşalıp Medine'ye yöneldi. Medine'ye yakın bir yerde konakladı. Orada gecenin bir kısmını geçirdi. Sonra hareket edileceğini mücahitlere bildirdi. İşte kadınlara verilen değer, yani Resulullah Aleyhisselam Efendimizin e, kadınlara verdiği değer, kadınların e, develer üzerine bindirilmesinden öte onları bir taşıt aracının içinde usulünce taşıması. Yani onlar bir kristallerdir buyuruyor diğer bir hadis-i şerifinde. Kristalleri fazla oynatıp kırmayın diyor. İşte bu hadiseler yaşanırken orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın savaşa çıktığı, savaşa getirdiği hanımlardan bir tanesi gerdanlığını kaybetmişti. Bu sırada harekete geçileceği sırada ben abdest bozmak için sonradan uzaklaştım buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımı. Tabi bu e, yolculuk esnasında oluyor. Bu yolculuk devam ederken boynumda Yemen boncuğundan dizilmiş gerdanlık vardı buyuruyor. Hacetimi yani ihtiyacımı giderdikten sonra e, konak yerine geldim. Göğsümü yoklayınca gerdanlığımın koptuğunu, düştüğünü anladım buyurdu. Hemen dönüp onu aradım, bulamadım dedi. Fakat onu aramak beni yoldan alıkoymuştu. Yani o aradığı esnada ne oldu? Yani develer, yüklü develer yoluna devam etti. Yolculuk devam etti yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımı biraz geride kaldı. Fakat onu aramak beni yoldan uzak alıkoymuştu buyurdu.
Dediği gibi. Yolda bana hizmet edenler gelmişler, hevdecimi yüklemişler, devemi hareket ettirmişlerdi. Yani sanıyorlar ki halen daha Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımı ihtiyacını ihtiyacı gelmemiş, gerdanlığını kaybetmemiş bir halde hevdecin içinde yolculuğuna devam ediyordu. Onun için e, o hizmetçiler hevdeci, hevdecin ipini tutup yularla beraber devam ede gitmişlerdi. Onlar beni hevdec içinde sanmışlardı buyurdu. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolculukları, hanımlarının çektiği sıkıntılar, eziyetler bu şekildeydi. Yani hanım olmak kolay değil. Hanımlara tabii ki de e, iltifat etmek, onları güzel e, şeylerle karşılamak, yani hevdecin içine koyup öyle götürmek. Yani bugünkü çağımızda hanımlara kapıyı açmamız, yani onlar bize evde hizmet edecek, dışarıdaki bütün hizmet şartları bize ait. Tabii ki de bu bunu e, değer bilenler var, değer bilmeyenler var. Allahu Teala bizim karşımıza değerli, güzellikli, e, özellikli insanlar çıkarsın. Değerli, güzellikli insanlarla karşılaştırsın inşallah diyorum. Allah'a emanet ediyorum saygılarım ve sevgilerimle.